Selam arkadaşlar, SKULLPUNK harika bir program daha. Bayanlar çok seviyor benim bu çektiğim programları. Bu seferki program e, gene sevdiğiniz gibi mayo yapma. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Biraz sonra hemen arkasından, bu konuşmamın arkasından giriş yaptıktan hemen sonra e, bir hikaye paylaştım Instagram'da. O hikayeyi mixleyeceğim. Onu iyi dinleyin. E, orada açıklamalar çok güzel. Şimdi şu şekilde taşıma devam ederken kaldırıyorum. Bakıyoruz olmuş mu? Ön tarafın taşlaması bitti. Bakın kalbi koydum. Hikayemde anlatıyorum zaten. Şöyle bakalım yapıştırmış mı? Evet, burayı da yapıştırmış. Çekiştiriyorum. Bakın bu şekilde taşları oldu. Evet, arka tarafta birazcık taşladım. Bugün spora gidecektim. Gitmedim, vazgeçtim. Arka tarafta şu şekilde arkadaşlar. Ee, burası oldu. Şimdi buraya başlayacağım. Burayı bitireceğim antrenman saatine kadar. Hadi bakalım. Devam edeyim. Devam ettikçe de ekleyeyim. Amerika'daki sporcuma hayırlı uğurlu olsun. Elimde kalmıştı bu mayosu. Çok da beğenmişti. Sonra kontak kurduk. Devam ettik sohbetimize. Tabii ki de zaten ben sporu bırakmayacağım. Ritmik jimnastiği Amerika'da devam edeceğini baskıladım kendilerine. Zaten Ece de çok seviyor ritmik jimnastiği. Orada yarışacak dokuz Nisan'da ve orada giyecek bu mayosunu inşallah yetişirse. dokuzunda birisi götürecek ama e, dokuzunda oraya varacak şekilde zannedersem olacak. Ama emin değilim. Belki de ikinci yarışmasında giyecek. Tam olarak hatırlayamıyorum bunu. Fakat bu mayoyu giyecek artık. Çünkü tam üzerine göre dikmiştim. Hatta biraz bol dikmiştim. Boyu uzayacak diye. Sanırım tam olacak taşlarıyla beraber. Hadi bakalım devam edelim biz. Çok işimiz var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yeni başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci gündeyim şu an. Şöyle göstereyim. Şu kenarlardan geçtim şimdi. Bu kenarları yapıyorum. Şöyle kaldırdık. Bakın. Devam ediyor. Şimdi öteki şeridi yapacağım. İşte e, dün dört saat sürdü. Akşam çalışamadım. Yorgun bittik, bitik düştüm. Antrenmana gitmiştim. Devam ediyorum işte. İkinci günde. Tabii iki gün sonra dokuzunda e, teslim edeceğim. Bugün ayın yedisi. Hadi bakalım Cuma günü hazır olsun. Çarşambadayız. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Muhteşem kolyesini de koydum. Bilmiyorum beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Şöyle doldurmaya başladım üst tarafları. Wow, I like it. Evet, akşam oldu. Saat on artık bitirmek zorundayım. Çok sıkıldım. Şöyle kalbi göstereyim arkadaşlar. Bakın çevresine muhteşem taşlar döndüm. Artık şıkır şıkır. Hey, gerçekten gözüme müthiş gelmeye başladı. Evet. Bu daha orta seviyede. Daha çok taş gelecek her yerine. İdare eder gözüküyor değil mi ama?
Ben de beğendim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonuna inanamayacaksınız tabii. Şöyle inciler koydum. Arka tarafı da göstereyim hemen. Dön bakalım. İşte bir şey daha düştü gene her zaman gibi. <laughs> Ah, burası da gitmiş. Ha, bunlar devam etmemiş. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Daha kalbin çevresinden dönmedim ama bu kalbin çevresinden belki dönmeyeceğim. Farklı olsun. Arkası biraz daha boş ama bu kollarından inanılmaz güzel şeyler geçecek. Onlar da şurada duruyorlar. Ve tüyler gelince bombastik olacak. Bence bu mayo muhteşem olacak. Gene eserim çok güzel olacak. Övmek gibi olmasın ama. <laughs> Benim eserim, benim eserim. Yaşasın, ben yaptım. Hı. Arka tarafı daha boş. Tam yapmadım. Arkadaşlar şu anda Perşembe gündeyiz. Yarın teslim edeceğim mayoyu. Şöyle göstereyim. Serpme çok güzel lila mor arası bir renk yaptım. Şurada muhteşem bir kolye yaptım. İnanılmaz, hepsini keserek böyle. Çünkü kız kıvrılacak geriye ve e, açılması lazım. Sakın böyle e, toplu aldığınız bir güzel bir böyle nakış tarzı taşları bütünse mutlaka kese kese gidin arkadaşlar. Bunları ayrı ayrı kesin. Koyun, aynı şekilde koyabilirsiniz. Bakın bu normalde şöyle göstereyim, bir bütün. Bir bütün ayrılmaz. Bakın böyle bir şey. Ama ben bunlardan kese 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 ayırıyorum ki çocuk geriye kıvrıldığında esneme yapsın mayo. Şu şekilde ön tarafı, hemen arka tarafını gösteriyorum size. Bugünkü eserim şunlar. Ee, bunların etrafından döndüm. Şu muhteşem kolyeyi yaptım gene arka tarafa. Ee, gördüğünüz gibi askılardan çok güzel şerit geçtim. Onları da şöyle hazır aldım arkadaşlar. Onları da gittim buldum. Ee, hepsi var aslında Tahtakale'de bir yerlerde. Gizlice. Bunlar benim tasarım. Aslında şöyle çok güzel bir şey kullanmak istiyordum mayoma. Hemen göstereyim. Ama bu da lila ve mor karışımı bir şey. Askıları bunu yapacaktım. Böyle geçişler yapacaktım ama birazcık tutmadı. Renk aslında taşlarla tutuyor rengi ama mor taşlar birazcık gümüşü öldürüyor. Gümüş ağırlıklı yapmak istedim. Beyaza yakıştığı için. Bu şekilde bir mayo harika olacak inşallah Ece'ye. Amerika'da giyecek. Dediğim gibi daha önce de. Şimdi en çılgın bölüme geldi arkadaşlar. <clears throat> Kollarını şimdi biraz sonra keserek çok güzel şu tüyleri getireceğim şu şekilde. Ya muhteşem bir mayo olacak. Ve kurdelesinde, beyaz kurdelesinde ve mor topunda giyecek inşallah. Hadi bakalım. Az sonra yes.
Arkadaşlar işte mayom hazır. Kolları böyle çok cici tüylü oldu. Lila rengi. Bakın. Ve kolyesi. Çok şık kolyesi. Üzerinde şekil alacağı kolyesi. Şu şekilde şöyle aşağı iniyorum. Göğüs kısmı çok güzel. Bakın şu içlerini doldurmadım bilerek. Çok çok öldürecek. Bence bu desen çok güzel bu şekilde çıktı ortaya. Şöyle göstereyim ve her yerinde Swarovski taşlar. Şunları çoğaltabilirim. Daha sık yapabilirim. Arka tarafını gösteriyorum. Arka tarafındaki kalbi çok sade bıraktım. Çünkü çok güzel parlıyor. Morlarla etrafına geçmek istemedim ve askıları, askılı elbise giymiş gibi çok güzel bir şerit geçiyor. Şöyle göstereyim ve sade kenarları. Buraya çok fazla taşa gerek yok. Çünkü mayayı gösterecek olan kısmı ön ve arka tarafı komple. Bence çok güzel bir tasarım oldu. Ben yaptım diye söylemiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet şık olduğunu düşünüyorum. Zarif ve şık oldu. Yani bunun her yerine abartı minik taş koyarsam da şuradaki desenleri ve şu kolyeyi çok, kalbi çok öldürecek. Yani şuradakileri biraz daha sıklaştırabilirim. Ee, ama bence gayet tadında, kıvamında. Evet, mayom bitti arkadaşlar. Ben de bittim gördüğünüz gibi. Şimdi makyajımı çıkartıp yatacağım. Ececiğimin üzerinde inşallah göreceğiz. Fotoğraf paylaşacağım. Denge Jimnastik sayfamıza girin bakın lütfen. Bana mutlaka ulaşın sorularınız olursa. Sizi çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Daha sonra inşallah bir sonraki videoda belki başka bir konu varken gene de Ece'nin görüntüsünü bir şekilde alıp sizinle paylaşmak istiyorum üzerindeyken kıyafet. En kötü mutlaka Amerika'daki yarışmaya katıldı diye kızımı Denge Jimnastik Instagram sayfamıza koyacağız. Mutlaka oraya gidin ve bu mayoyu ileride giydiğinde mutlaka paylaşacağım. Görüşürüz. Ben de kalın, beni izlemeye devam edin. Sizi çok öpüyorum. Kolay gelsin. Mayo yapabilirsiniz bence. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, mayom bitti. İşte koluna takılan tüy, üzerine taşlar ve ön tarafına inciler omuz kısmına gelecek. Şöyle çıkartıyorum artık. Kurumuştur çünkü. Hadi çık. Evet. Rötuşlarını yaptım. Şöyle göstereyim hemen size güzel mayomu. Şöyle Ececiğim giyecek Amerika'daki yarışmalarında inşallah. Burası arka tarafı arkadaşlar. Bakın şöyle gösteriyorum. Bu askılarından çok güzel taşlar geçtim. Size söylemiştim çok güzel olacak diye bu kısmı özellikle. Ortadaki kalbini böyle soft bıraktım. Çünkü çok hoşuma gitti parlaklığı. Cayır cayır oluşu. Buradaki taşları fazladan ekledim. Amerika'da daha fazla ekleyebilirler diye. Orada çok rahat yapışkanla gönderiyorum kendilerine. Şöyle ön tarafının muhteşemliğini gösteriyorum şimdi. İşte göğüs kısmındaki muhteşem taşı.
Şöyle göstereyim arka tarafına yaptığımın. Bakın kolları çok güzel olmadı mı? Ya mayo çok zarif ve muhteşem oldu. Gece kıyafeti gibi oldu yine. Şöyle buradaki kalbin ön kısmındaki kalbindeki taşları da e, yanlardan böyle janjanlı büyük iri taşlar geçtim kalbinin. Arkadaki kalp de farklı oldu, sade oldu. Farklı olsun istedim. Burası da ön tarafı böyle şıkır şıkır parlayacak inşallah. Taşları çoğaltmakta onların elinde birazcık daha taş koydum. Ne olur ne olmaz diye yapışkan da koydum. Anne böyle aralara istediği noktalara serpiştirebilecek böylece. Bu şekilde bence çok zarif ve harika oldu. Size son kez şöyle bir gösteriyorum elimde. İşte arada böyle minik minik taşlardan dökümler olabiliyor ama hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi çok şatafatlı ve çok hoş. Ve çocuğumun üzerinde de, Ececiğimin üzerinde de sporcumun çok çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Zaten çıplak hali bile çok yakışmış. Şu ortadaki kolye bile yoktu arkadaşlar. Çıplak hali bile mayonun kızıma muhteşem olmuştu, sporcuma. Şöyle göstereyim kollarını yine. Arka tarafını tekrar şöyle bir geçiyorum. Ve siz de yapabilirsiniz diyorum. Bu son görüntüyü ekstradan videoya ekliyorum, editliyorum. Sizle vedalaşmıştım dün. Çok mutluyum. Bugün alacaklar, gelecekler. Yetiştirdim mayomu üç gün içinde. üç günde yaptım arkadaşlar bu mayoyu. Helal olsun bana da. Sizi çok seviyorum. See you later. Benle kalın, beni izlemeye devam edin. Daha çok fazla şey öğreneceğiz. Bye bye.